Free Fall'un launching simulation'ını yapacağız. Normalde liman otoritesinden izin istedik ama demir bölgesinde komple suya indirmemize izin vermediler. Ben sizlere hızlıca hazırlıklarımızı ve birkaç ekipmanı anlatayım. Gemimizde bulunan Free Fall Hang off pendant dediğimiz iki uçlu pendantla koçaya bağlanıp bu şekilde suya indirilmesi sağlanıyor. Launching simulation'ı da bu pendantların e, aracılığıyla yapıyoruz. Bazı gemilerde her iki köşede, botun her iki köşesinde turnbuckle yani liftinler oluyor. Bunlarla simülasyon yapılabiliyor. Ama bizim gemimizdekinde olmadığı için simulation'ını pendantları bağlayarak yapacağız. Buradaki release mekanizmayı anlatayım sizlere. Gördüğünüz üzere bot sadece bir tane kanca vasıtasıyla şu anda askıda kalmış durumdadır. Acil bir durumda içeride iki opsiyon vardır release için. Biri normal prosedür, diğeri de acil durum prosedürüdür. Onu botun içinde sizlere anlatacağım. İçeride inspection yapmak için, ekipman kontrolü ya da botun testi için bota binmeden her zaman botu emniyete almamız gerekiyor. Şu an ben sizlere göstereceğim için ve botu demonstration yapacağımız için David'in kancalarını bağlayıp, yani Matafora'nın kancalarını bağlayıp emniyete almış durumdayız. Bota binerken release mekanizmasında takılı olan pimi çıkartman gerekiyor. Bunu bize belirtiyor. Bu pimi normalde buradan çıkartıp release mekanizmasını aktif hale getiriyoruz. Kapıya bağlı olmasının amacı bota binmeden bu pimi çıkart diyor. Ve içeride yapmamız gereken kontrollerle ilgili hızlı bir bilgi vereyim sizlere. Ve release'in yani serbest düşmenin sağlandığı ekipmanları anlatayım. Ve daha sonrasında botu indirme işlemimize başlayalım. Geliyor musun Nurullah? Unutmayın, her zaman botlara binmeden önce gerekli emniyet önlemlerini aldığınıza emin olun. Şimdi öncelikle bota bindiğimizde ilk anlatacağım, göstereceğim şey size bataryası. bir numara ve iki numaralı batarya vardır ve aynı zamanda both of them, yani her ikisinin kullanım yönü vardır. Burada istediğimiz yöne çevirip bataryayı, ben numaralı bir numaralı bataryayı kullanıp iç aydınlatma, startı, botun çalıştırılmasını vesaireyi, tüm kontrolleri buradan sağlıyoruz. Onun harici emergency tiller, yani acil durum dümeni. Onu da bu şekilde Handle'ı buradadır. Bu şekilde bağlayıp buradan iskele sancak yönü kumanda etmekteyiz. Safety ekipmanları, gerekli food, e, su vesaire tüm ekipmanlar şurada bulunmuş olan storelarda muhafaza edilmektedir. Ben size öncelikle direkt e, nasıl release edilir, normal operasyonu nasıldır onu anlatayım. Bu görmüş olduğunuz handle, yani bu kol normal operasyonda burada oturan kişinin, yani botun kumandasını sağlayan kişinin kullanacağı bir koldur. Burada görmüş olduğunuz pim çıkartılıp line'ın beslemesi açıldıktan sonra yaklaşık beş altı defa, yani bir sertleşme zaten hissedilecek. beş altı defa pompalama yaptıktan sonra release hook'un açıldığını göreceğiz. Bunu birazdan göstereceğim sizlere. Bu normal operasyonda kullandığımız handle. Olası gemiyi terk etme durumunda e, bu handle çalışmadı. Bu sistemde arıza çıktı. Her şeyde olduğu gibi bunun da bir yedek sistemi mevcut. Bu da emergency operasyonda kullanılan bir valve. Bu görmüş olduğunuz valve'i saat yönünde çevirerek dönme gerçekleştikten sonra, yeterli basıncı yakaladıktan sonra serbest bırakılmasını sağlayan bir sistem. İki türlü dediğim gibi açma kapama, yani release sistemi var. Ee, bizim botta da, free fall botumuzda da bu şekilde kullanılıyor. Ee, dışarıdan hazırlıkları tamamlayıp size içeriden e, serbest bırakma sistemini, simulation'ını nasıl serbest bırakılır, ee, onunla ilgili gerekli simülasyonu sağlayacağız. Dışarıdan gerekli emniyet önlemlerini tekrar kontrol ettikten sonra bir kişinin mecbur bot içine girip e, kendini emniyete alıp botu serbest bırakması gerekiyor. Mekanizmanın emniyeti açısından bu pim takılı ama şu anda release edeceğim için mekanizmayı pimi çıkartmam gerekiyor. Emniyet açısından kapıyı da kapatalım. Şimdi kapıyı kapatmamdaki amaç e, acil bir, eğer bot olası bir e, aksi bir durumda e, düşme gerçekleşirse kendimi emniyete almak için. Şu an gerekli şekilde emniyet önlemlerimi, önlemlerimi aldım. E, botu serbest bırakmak için mekanizmanın pimini çıkartıyorum ve valfi açıyorum. Şimdi botu serbest bırakacağım arkadaşlar. Reis kollarsın sen de, botu serbest bırakıyorum.
Tamam efendim kaptan.
Evet arkadaşlar, normal release'i yaptık. Bir de emergency pozisyonda release'i yapacağız. Kendimi emniyete almama gerek yok çünkü tüm ağırlığı koçaya bindirdik. Yani dışarıdan sadece emergency valve'in çalışıp çalışmadığını, acil durumda kullanmamız gerekirse emergency release'in çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Şu an tüm yük zaten Davit'te, yani Matafora'da release mekanizması çalışıyor mu çalışmıyor mu emergency pozisyonda onu test edeceğiz. Onun için önceden anlattığım gibi buradaki emergency valve'ten yapıyoruz bu operasyonu. Şimdi ben başlıyorum tekrar. Şu an release, release işlemine başladım. Valve'i biraz uzun tur çevirmem gerekiyor. Şimdi bu iki sistem olmasının sebebi yine gemide her şeyde olduğu gibi e, acil durumda ilk release mekanizması çalışmazsa acil olarak buradan release etmemiz gerekecek. Bunun çalışıp çalışmadığını test ediyoruz şu anda. Bot askıda, hiçbir şekilde e, release mekanizmasına yük binmiyor. Ondan dolayı kendimi emniyete almadım. Ve ayrıca şöyle bir sistemi var. Her iki sistem birbirinden bağımsız çalışmak zorunda. Yani acil durumdaki release mekanizmasıyla normal operasyondaki release mekanizması birbirinden farklı hidrolik sistem.
Tamamdır abi.
Şu an release etti. Şu an release etti sistem. Dediğim gibi tekrar dışarıdan çıkıp kontrollerimizi yapacağız ve botu e, suya kadar indireceğiz. Şimdi Davit'i, yani mataforayı kullanarak su seviyesine kadar lifeboat'u indireceğiz. İndirme işleminde yapmamız gereken şeyler, öncelikle release mekanizmasının serbest olduğuna bakmamız lazım. İskele sancak iki taraflı free fall'un zıplamasını engellemek için kötü hava şartlarında vesaire jumper stopper'lar deniyor. Bunların çalıştığının, yani dikey konumda olduğunun, botun botu açmamıza engel olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Ayrıca ben her indirme operasyonunda, simulation operasyonlarında iki adet iskele sancak bu şekilde halat bağlatıyorum. Bu da indirme ve kaldırma, tekrar yerine alma operasyonlarında iki taraflı bize dengeli bir şekilde hızlı almamızı sağlıyor, kolaylık sağlıyor. Yavaş yavaş indirmeye başlayacağız şimdi. Yavaş yavaş önce botu mayne edip sonra Davit'i açıp, botu mayne edip Davit'i açıp ağır bir şekilde botu mataforanın üstünde kaydırarak belli bir seviyeye kadar, daha sonrasında da gemiden açarak su seviyesine kadar indireceğiz. Reis ağır ağır mayna, ağır ağır mayna.
Ağır ağır mayna.
Evet, şimdi yavaş yavaş botu indirmeye başladık. Gördüğünüz üzere kontrollü bir şekilde belli bir seviyeye kadar indirip sonrasında gemi bordasına doğru açacağız. Kıç aynaya doğru su seviyesine kadar indireceğiz. Reis böyle bir tut, böyle bir tut, böyle bir tut.
Tuttum.
Şimdi arkadaşlar belli bir seviyeye daha biraz daha indirdim. Hani tekrar alabilme adına emin olmak için şimdi reise tekrar vira ettireceğim. Yukarı kadar aldıracağım. David'in e, düzgün motorun düzgün şekilde vira edip mine ettiğini görüp ondan sonra su seviyesine kadar indirmeyi planlıyorum. Bu da tekrar gemiyi alabilme emniyeti açısından sorunla karşılaşmamak adına tamamen suya verdikten sonra alması zor olabilir diye biz ne kadar gerekli e, bakım tutumu yapsak da gerekli önlemleri alsak da sonuçta mekanik herhangi bir sorun çıkabilir, bir piston patlayabilir vesaire. Ondan dolayı emniyetli iş yapmak adına tekrar yukarı aldırıp tekrar muayene ettireceğim. Daha sonrasında su seviyesine kadar indireceğiz. Reis bir tekrar vira edebilir misin? Koça vira.
Anlaşıldı, bir ediyorum.
Tamam reis, böyle tut, böyle tut.
Tuttum.
Gerekli şekilde vira ettik. Sistemin düzgün çalıştığını gördük. Tekrar indirmeye devam edebiliriz. Tamam reis, indirmeye devam edelim bu şekilde kaydıra kaydıra.
Anlaşıldı efendim. Kaptan kaydıra kaydıra devam.
Biraz mayna, biraz bom dikeceğim. Biraz mayna, biraz bom dikeceğim reis.
בעל הבית לא פה, אפשר.
İkisini birden sakın kontrol etme, tamam mı reis? Tek tek. Mayna reis, mayna. Su seviyesine kadar indirdik. Tekrar yerini alacağız. Yerini alırken dediğim gibi şimdi botun gördüğünüz gibi bir salınım var. Sallanıyor. Onu dengede tutmak için bu iki halatı kullanacağız. Dengeli bir şekilde çarpmadan yerini alabilmek için. Alma işleminde de yapmamız gereken olabildiğince koçayı yukarı alıp mataforaya yatırıp botu şu roller tekerleklerin üstünde oturtup mataforaya yatıp koçayı vire edip mataforaya yatıp koçayı vire etmemiz gerekiyor. En düzgün, en uygun ve en rahat alma yöntemi budur. Şimdi bir kere bu şeylerin üstüne oturursa, tekerleklerin üstüne, gerisi kolay.
Yerini alma işleminden sonra emniyete almamız için tekrar botun içine girip release ettiğimiz mekanizmayı ters yönde, valfleri ters yönde açmamız lazım ki içeri basmış olduğumuz hidrolik tekrar sisteme geri dolsun. Tekrar bu release mekanizmasını aktif edelim. Ben içeriden e, hidrolik valfi açtığım zaman tekrar bu release mekanizmasını emniyete alması gerekiyor. Şimdi içeriden tekrar valfi eski pozisyonuna getiriyorum. Bu şekilde tekrar kilitlemiş olacağım. Şu anda sistem kilitlendi zaten tekrar. Gördüğünüz üzere. Tüm yük ama hala koçada. Şimdi koçayı mayna ettireceğim yavaş yavaş. Yük bindikçe sistemin emniyetli olduğunu göreceğiz. Reis ağır ağır mayna, koça mayna ağır ağır.
Ağır ağır kocam aynı.
Ağır ağır mayna, ağır ağır mayna. Gördüğünüz gibi şu an koça boşta. Tüm yük tekrar release sisteminde. Sistemi emniyetli bir şekilde yerine aldık. Tamam reis, böyle tut, böyle tut. Şimdi koçayı tekrar secure edip lifeboat'tan ayırdık. Şu anda free fall'umuz tekrar atmaya acil bir durumda. Atmaya hazır pozisyonda. Pendantlarımızı ve koçayı emniyetli bir şekilde secure edeceğiz. Ee,
Başlıyor.